Modifiye lider sisteminde birinci gelişme yılının sonunda yapılacak olan budamayı anlatacağız şimdi. Daha önce konumuzda anlattığımız gibi ilk yıl e, fidanımızın tepesini seksen beş santimden vurduktan sonra, ki burada gördüğünüz gibi tepesinin vurulma yerini görüyoruz. En üstteki gözümüz patlamış, lider dalı oluşturmuş ve onun altında ana dal oluşturacak e, değişik sürgünler çıkmış. Tabi bu sürgünler şu an sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane sürgün var. E, benim ihtiyacım olan bunların içerisinden değişik yönlere giden, birbirleriyle eşit açı yapmış olan dört ana dalı seçmektir. Bu e, genç ağacımızda gördüğümüz gibi armutlara özel bir durum vardır. Armutlarda ateş yanıklığı hastalığı mevcut olduğundan dört yerine bir tane de yedek, yani toplamda beş tane dal bırakılabilir. Tabii ki bu beş dalın aralarında üstten bakıldığında aralarındaki açının mümkün olduğunca eşit olmasına çalışırım. Şimdi e, şu ağaca önce genel bir bakışla e, dalları inceliyorum. Lider dalımın bu olacağı gayet belli. E, liderimle ilgili bir sorunum yok. Şimdi bu daldan hariç dört ya da beş dal seçeceğim. Ve bunlar değişik yönlere gitmiş olacak. İlk önce kuzey yönüne gelen gayet güzel bir dal görüyorum. Bunun ucunu alıyorum ve işaretlemiş oluyorum. Bu bir ana dalım olacak. Kuzey. E, güney yönüne giden de şu dalımı görüyorum. Bunu da bir ana dal olarak bırakacağım. Bunu da dışa bakan bir göz üzerinden, örneğin şuradan keserek ucunu alıyorum. Uç alma işlemini niçin yapıyoruz? Şu üstte gördüğümüz e, terminal tomurcuk tabir, tabir ettiğimiz gözler e, baharda, ilkbaharda ağaç uyanmaya başladığında bütün besinleri kendi üzerine çeker ve e, dolayısıyla alttaki gözlere besin gitmesini engeller. E, bunun neticesinde de e, dalımızın sadece, ana dalımızın sadece uçlarındaki gözler patlar. Buradaki gözler besin, yeterli besin gelmediğinden uyanamaz ve çıplak kalır. Bunu önlemek için dalımızın üçte birlik bir bölümünü, duruma göre dörtte bir, duruma göre de yüzde ellisini kesip uzaklaştırırız dışa bakan göz üzerinden. Bunu da aldık. Kuzeye giden bir dalımız var. Güneye giden bir dalımız var. Efendim burada da e, doğu yönüne gelişen bir e, dal seçiyorum. Bunun için de şuradan e, diğerleriyle eşit mesafede olmasına çalışıyorum. Bir e, şeyi kestim. E, ucunu da dışa bakan göz üzerinden kestim. Bu yönde de aynı yönde gelişen iki tane dalım var. Hangisinin daha iyi bir bağlantıyla ağaca, e, ağacımıza bağlanmış olduğunu inceliyorum. Şu dalımın daha e, güzel bir bağlantı yaptığını düşünüyorum. Ve de şuradaki tırnak bırakmaksızın kesim işlemimi gerçekleştiriyorum. Efendim bunu da e, şurada dışa bakan gözlerinden bir dalını kesiyorum. bir, iki, üç ve dört. E, uygun açıyla gelişmiş bir beşinci dal göremiyorum. Burada bir beşinci dalım var ama şu ikisinin çok ortasında gelişiyor. E, ve de bu açıyı yetersiz kabul ediyorum. Bunlar sonraki yıllarda e, ağacın gelişmesini olumsuz etkileyeceği için bunu şimdiden daha küçükken dipten çıkarıyorum.
Evet. Burada gördüğümde işime yaramayacak zayıf geçmiş bir dal var. Onu da çıkarttım. Ha, burada şimdi bakıyorum, bu dalımı eğer uygun açıyla geliştirebilirsem burada beşinci dal olarak seçebileceğim bir dalı da e, oluşturduğumu göreceksiniz. Evet. Bunu bu şekilde e, açısını genişlettiğim takdirde beşinci dal olarak bırakabileceğim ağacın üzerinde. Fakat bu lidere yakın olan ve altıncı e, dalım artık e, fazla olduğunu görüyoruz. Onu da tırnak bırakmaksızın ağacın üzerinden uzaklaştıracağım. Şimdi ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş ana dallı ve aralarında eşit açı bulunan birinci katımı oluşturmuş oldum. En üstteki dalım bu. Şöyle e, baktığımızda en üstteki dalımın bu olduğunu görüyoruz. Bu dalımın üzerinden yaklaşık seksen santimlik bir mesafe ölçtüğümde şu bölümden liderimin tepesini vuruyorum. Aynı şekilde terminal tomurcuğun etkisini zayıflatmak, besinlerin bütün gözlere eşit yayılmasını sağlamak açısından liderim de tepesini vurduğumda birinci gelişme yılının sonunda modifiye lider sistemi uyguladığım elma armut gibi ağaçlarda <coughs> yapılacak olan budamayı bitirmiş oluyorum. Budama işlemini bitirdikten sonra uygun bir e, koruyucu fungisitle, ki en e, kolay bulunabilir ve en kolay uygulanabilir e, bakırlı yüzde elli metalik bakıra eşdeğer bir bakırlı ilaçla budama yaralarımızı dezenfekte etmesi ve kesim yaptığımız, yara oluşturduğumuz yerlerden enfeksiyon kaynağı bakteri ve mantarların girmesini önlemek açısından e, bir e, ilaçlama yapmam uygundur. Bunun için de e, bu bakırlı ilaçların yüz litreye dört yüz veya sekiz yüz gram dozunda uygulanması yeterli olacaktır.